Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün şimdiye kadar hiç çekmediğim bir konseptle karşınızdayım. Ben normalde Sosyal Lig Zirvesi e, kanalıyım. Sosyal Lig oyunu ile ilgili kadro kurulumları yapıyorum. Ama e, son birkaç haftadır Spor Toto'da yakaladığım güzel tahminler ve yüksek tahminlerden sonra e, baktım ki yani e, biliyorum en az on, on bir, on iki, on üç bildiğim oldu. on dört bildim ama o zaman az vermişti. Ben dedim ki arkadaşlar belki bunlardan faydalanacak arkadaşlar olabilir. Tahmin yapmakta zorlanan arkadaşlar olabilir. Bir yardımımız olsun dedim. Geçen haftada hani bu hafta on dokuzuncu haftada çok güzel tahminler yaptık arkadaşlar. Maalesef Liverpool'a hepsine direkt biri girmiştim. Liverpool'dan yattık ve e, Konyaspor'a sıfır vermiştim. Kendi sahasında Göztepe ile yenildi. O yüzden on iki bildim. iki tane de on biri bildim. Yani yüz yirmi lira gibi bir kazanç oldu. Ee, yani Konyaspor ve Liverpool eğer beni yatırmamış olsaydı yani şu an <laughs> milyar konuşuyor olurduk. Milyarları konuşuyor olurduk. Canımız sağ olsun. Bu hafta inşallah en az on beşte on üç veya on beşte on dört hedefliyorum. Şöyle tek tek maçlara bakalım. Değerlendire değerlendire gidelim arkadaşlar. İlk maçımız Beşiktaş Göztepe arkadaşlar. Beşiktaş bildiğiniz üzere e, ligde iç sahada en çok puan toplayan takım. yirmi iki puanı var. Ve son beş iç saha maçında full galibiyetle ayrıldı arkadaşlar. Yani iç sahada en favori takımlardan birisi. Deplasmana gelecek olursak Göztepe arkadaşlar. Deplasmanda e, onuncu sırada. Son beş maçında iki galibiyet üç yenilgi almış. Yani zaten arda arda üç yenilgisi vardı. E, bu hafta deplasmanda Göz, e, Konyaspor'u yenerek üç maç sonra ilk galibiyetini aldı deplasmanda. Ama ben ya favori Beşiktaş arkadaşlar. Hiç zorlamanın anlamı yok yani. Buraya sıfır atmaya da gerek yok yanına. Ben arkadaşlar iki kolon oynayacağım. Ee, birinci kolonum arkadaşlar bankocu arkadaşlar vardır mesela. Sağlam oynayan. Bir de elli kuruşla oynayan arkadaşlarımız için de bir tane yapacağım. İkisini de yapacağım. Şu solda olan birinci olan arkadaşlar e, bu işi ciddi oynayanlar bankocular için. Sağdaki olansa arkadaşlar ikinci, yani elli kuruşluk oynayanlar için, hani hepsine tek tek oynayanlar için. Baştaki çifte şans kuponu. Şöyle ikisine de bir veriyorum Beşiktaş'a. Arkadaşlar Fenerbahçe e, rakibi Kayserispor. Kayserispor bildiğiniz üzere ligde on dokuzuncu on sekizinci sırada. Gerçi on dokuzuncu Erzurumspor'la aynı puana sahip.
Arkadaşlar Fenerbahçe iç sahada bu sezon kötü açıkçası ama son üç maçını kazandı. dokuz maçta on altı puan toplamış. Ee, Kayserispor'un deplasman karnesine bakıyorum hemen. on beşinci sırada arkadaşlar dokuz maçta sekiz puan toplamış Kayserispor. Yani maç başına bir puanı bile yok. Yani bu demek oluyor ki zaten Mesut Özil'in de transferi gerçekleşti Fenerbahçe'ye. Ee, son oynanan Ankaragücü maçında da yine farklı galip geldiler. Bu maçta da ben arkadaşlar ikisine de bir veriyorum. Banko kuponuma da e, elli kuruşluk olana da bir veriyorum. Yeni Malatyaspor Galatasaray. Arkadaşlar Galatasaray bildiğiniz üzere e, geçen hafta kupada Yeni Malatya ile berabere kaldı. İki takım da pek beklediğim gibi oynamadı. E, şöyle ki arkadaşlar, Malatyaspor'un forveti Tete sakat. E, bu aralar çok da formsuz gidiyordu Malatya açıkçası. E, sadece geçen hafta, yani bu hafta e, şeyi yenene kadar, Rizespor'u yenene kadar bayağı formsuz gidiyordu. Ama Rizespor galibiyetiyle oyunları da toparlamış biraz. Yani bu maçın favorisi arkadaşlar kim ne derse desin Galatasaray'dır. Tamam, Malatyaspor'un içeride hani hafife alınmayacak bir oyunu da var. Ama şimdi bakıyoruz arkadaşlar, Malatya iç sahada yedinci sırada. Güzel. dokuz maçta on sekiz puan toplamış. Maç başına iki puan almış. Galatasaray'da son iki deplasman maçında yenik ayrılmış. Yani şimdi buna baktığımız zaman istatistikler Malatya diyor. Ama şimdi takımların seviyesine baktığınız zaman da Galatasaray'ın kazanması öngörülen bir maç. Burada ben arkadaşlar e, çifte şans oynayanlar için sıfır iki çifte diyorum. E, tek oynayanlar için de M S iki. Ee, arkadaşlar Gençler Birliği Trabzon. Gençler Birliği bu ara acayip formsuz. Defansı, kalesi neredeyse hani yanlış anlaşılmasın çöp gibi bir şey. Gelen atıyor, giden atıyor. Arkadaşlar e, Trabzonspor bu ara çok formda. Geçen hafta da Antalyaspor'a karşı çok fazla pozisyon bulmasına rağmen golü atamadılar. Bu hafta ben Gençler Birliği'ni rahat yeneceğini düşünüyorum. Gençler Birliği'nde de fazla fazla eksik var. Hiç ben bu maçın istatistiklerine falan da bakmayacağım. Direkt ikisine de iki veriyorum. Medipol Başakşehir Çaykur Rizespor. Arkadaşlar Medipol Başakşehir bu sezon acayip kötü gidiyor. İç sahada topladığı puan yani dokuz maçta on üç puan toplamış. Son beş iç saha maçında bir galibiyeti var. Yani çok kötü gidiyor. Ee, bakıyorsun Rizespor'a. Rizespor'da deplasmanın en kötü takımı. En kötü ikinci takımı pardon. Ankaragücü beş puan toplamış. Rizespor altı puan toplamış. Yani farklı bir takım olmuş olsaydı bu hafta ben Başakşehir'in rakibine sıfır iki çifte şans çekerdim.
Ama şimdi bakıyorsunuz e, sondan ikinci sıradaki Rize Spor'la oynuyor yani. Deplasman karnesi olarak diyorum. Hani ligde iyidir Çaykur. Ben bu maçta arkadaşlar direkt ikisine de bir çekiyorum. Bankocular için de e, sürprizciler için de. Arkadaşlar Konyaspor Antalyaspor. Konyaspor bildiğiniz üzere herkesi yatırdı gibi bir şey oldu Göztepe'ye yenilerek. Konyaspor da aslında formda bir takımdı yani. Konyaspor'a bakalım. Ligde on üçüncü sırada. Antalyaspor dokuzuncu sırada. Aralarında üç puanlık bir fark var. Antalyaspor deplasmanda her an bir bir şeyler oluyor yani. Antalyaspor'a bir bakıyorsunuz dört beş maç yeniliyor. altı yiyor, beş yiyor, yedi yiyor. Sonraki hafta çıkıp kazanabiliyor. Mesela e, Hatay'a farklı yenildiği hafta gitti Galatasaray'a deplasmanda yenilmedi. Öyle de bir garip takım. Arkadaşlar ben burada riske girmeyin derim. Ben Konya'yı favori görüyorum ama e, çifte şansçı arkadaşlarıma Konya bir sıfır diyorum çifte. E, tek oynayanlar elli kuruşluk dolduranlar içinse arkadaşlar e, M S bir diyorum. Denizli Spor Fatih Karagümrük. Arkadaşlar Denizli lige fena başlamadı aslında. Rodallega falan çok güzel goller atıyordu. Golcü de bir takımdı. Ama şu son haftalarda Denizli'nin galibiyeti bile yok yani. Son beş maçta galibiyeti yok. Yani Denizli pek de iyi gitmiyor. Son üç iç saha maçında da yenildi Denizli. Rakibi de Fatih Karagümrük. Ligin sağlam top oynayan takımlarından. Ve Karagümrük'ün hani böyle sıradan bir takım değil. Ki ama işte Karagümrük içeride çok iyi. Deplasmanda o kadar da iyi bir takım değil. Bu haftaya kadar deplasmanda en az puan toplayan takımdı. Gençler Birliği'ni yendiği için puanını biraz toparladı. Deplasmanda yedi puanı var arkadaşlar Karagümrük'ün dokuz maçta. Ben bu maçta arkadaşlar favorim Karagümrük. Tekçiler Karagümrük iki girsin. Ee, çifte şans oynayanlar içinde arkadaşlar iki ve sıfır diyorum. Arkadaşlar gelelim haftanın en zor maçına. Bana göre bu haftanın böyle en keskin maçı bu. Şimdi son haftalarda yenilmeyen bir Hatay ve neredeyse yirmi haftaya yakındır yenilmeyen bir Gazişehir var. Gazişehir'e bakıyorsunuz zaten iç sahada mükemmel top oynuyor. yirmi bir puan toplamış. Beşiktaş'tan sonra en çok puan toplayan takım. E, Hatay'a bakıyorsunuz arkadaşlar. Hatay da gene öyle. Ha, Hatay deplasmanda o kadar iyi bir takım değil. Ama kötü de değil yani. dokuz maçta on üç puan toplamış. Deplasmanda yedinci sırada. Deplasman puan sıralamasında. Arkadaşlar ben bu maçta karşılıklı gollerin atılacağını düşünüyorum. Yani bu maçın bir favorisi yok bence. Ama şöyle e, sürpriz oynayan arkadaşlarım bir sıfır iki ile direkt bu maçı bankoya alabilir. Hani Veyahut Hatay galibiyetini çıkartabilir. bir sıfır çifte şans da girebilir. Yani çok zor bir maç. Ben burada bir sıfır çifte şans, yine Gazişehir içeride Maxim Muhammed Demir'le bir şeyler yapabilir. Mirallas da var. Ee, tekçi arkadaşlarım için de bu maça direkt M S bir giriyorum. Kasımpaşa Sivasspor. Arkadaşlar Kasımpaşa garip bir takım, hepinizin bildiği üzere. Deplasmanda bir yirmi veren Alanya'yı gitti deplasmanda iki bir yendi ki yetmiş dakika falan kırmızı kartla oynadı. Geldi içeride Erzurumspor'a yenildi. Herkes ona direkt banko bir atmıştı. Ben direkt o maça mesela sıfır iki atmıştım. Yani bu Kasımpaşa garip bir takım. Kasımpaşa favori olduğu maçta kazanamaz. Olmadığı maçta çıkar tak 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 oynar, galip gelir. Öyle bir takım. Bu maçta da ben herkesin Sivas'a vereceğini düşünüyorum ama favori Sivas'ın olacağını düşünüyor herkes. Bu maçta işler ters döner. Ben bu maçta arkadaşlar çifte şans oynayanlar bir sıfır girsin. E, tekçi arkadaşlarımsa direkt Kasımpaşa bir. Ben Kasımpaşa alır diyorum bu maçı içeride. Alanyaspor Ankaragücü. Arkadaşlar pek fazla bir yoruma gerek yok gibi düşünüyorum. Eğer bu maçta bir felaket olmazsa, doğaüstü olaylar olmazsa, Bakasetas, Barreira, e, Kuma Babacar falan da var. Yani Alanya eksiksiz bu maçı farklı alabilir. Aa, Ankaragücü saygı duyulacak bir takım. Ben Ankaragücü'nü çok seviyorum. Hani öyle böyle değil. Taraftarını falan çok severim ama yani Alanya deplasmanında pek şansı yok gibi. Ya Alanya'da zaten iç sahada en iyi top oynayan takımlardan birisi arkadaşlar. yirmi puan toplamış. Ya bu haftaya kadar iç sahada en çok puan toplayan takımdı. Şu anda da üçüncü sırada. Ben Alanya'nın bu maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. İkisinde de M S bir veriyorum. Arkadaşlar Borussia Mönchengladbach, Borussia Dortmund. Ya şimdi şöyle arkadaşlar. Bu bildiğiniz üzere bir derbi sayılıyor. Borussia Dortmund e, ben hatırladığım kadarıyla genelde şeye ters gelen bir takım. E, Borussia Mönchengladbach Dortmund'a da ters gelen bir takım. Hemen şöyle bir istatistiklere bir bakayım arkadaşlar. Aralarındaki son maçlara. Hmm. Şimdi Cuma gününün maçıymış. Arkadaşlar O son dört maçı deplasmanda Dortmund yenmiş Mönchengladbach'ı. Dortmund hemen hemen son maçların hepsini yenmiş ya Gladbach'ı. Hep karşılıklı goller olmuş, üst olmuş. Bir bakalım bu sezon durumları nasıl? Ya bu sezon Mönchengladbach güzel top oynuyor da puan az. Dortmund'da zaten dördüncü sırada yirmi dokuz puanı var. İç sahada arkadaşlar Mönchengladbach sekiz maçta üç galibiyet almış. dört beraberlik, tek yenilgisi var. Bakın dikkatinizi çekerim, bir yenilgisi var iç sahada. Ee, Borussia Dortmund'da deplasmanda fena oynamıyor. Bu, bu sezon Dortmund iç sahada kötü. Deplasmanda oldukça iyi. Arkadaşlar bu maçta hiç kafanızı yormaya gerek yok. İstatistiksel olarak da istatistikler maçın berabere biteceğini söylüyor. Ama şöyle iki takımı karşı karşıya koyduğunuz zaman bence favori Dortmund. Ama bu maçtan gibi beraberlik kokuyor gibi. Arkadaşlar ben bu maça tek oynayanlar için beraberlik diyorum. Bankocu arkadaşlarım için de e, sıfır ve iki diyorum. Dortmund yenilmez. <clears throat> Elche Barcelona maçında pek bir istatistiğe gerek yok arkadaşlar. Yani bildiğiniz Barcelona. O kadar istatistiğe bakalım. Gerekirse Elche kazanır desin istatistikler. Yani bu Barcelona'dır. Kazanmazsa onun ayıbı olsun. Yani koskoca Messi'sin çıkıp da senin yıllık ücretin Elche'nin bütün yıllık ücretinden daha fazlaysa çıkıp bu maç takır takır en az üç dört farklı galip gelmen gerekiyor. Ben burada direkt hiç lafı uzatmadan Barcelona ikisinde de iki veriyorum. Hem bankoda hem çifte şans kuponunda. Arkadaşlar Atletico Madrid Valencia maçına geçiyoruz şimdi. Bildiğiniz üzere Atletico Madrid bu sezon lider. Ve iki maçı eksik olmasına rağmen Real Madrid'in dört puan, Barcelona'nın yedi puan önünde. Yani bu ne demek oluyor? İki maçını da kazanmış olursa Real Madrid'e on puan, Barcelona'ya on üç puan bir fark atmış durumda. Yani Atletico bu sezon olabilecek en formda takım. Ha. Şimdi Valencia çok mu kötü bir takım? Hayır. Valencia eski Valencia olsaydı ben bu maçta bir sürpriz arardım. Ama arkadaşlar bu sezonki Valencia, yani yanlış anlamayın, kalesinde en fazla şut gören takım. Yani gelen giden Valencia kalesi, Valencia maçlarının özetlerini izlerseniz, eğer izlediniz mi bilmiyorum. Yani Valencia'ya karşı takımlar genelde tek kale oynuyor. Valencia topa da sahip olmuyor. Valencia topun arkasına geçiyor. Kalesine on şut, on beş şut, bazı maçlarda yirmi beş otuz şut geliyor. Ha, aldığı ataktan kontraya gidersem bir gol atarım. Berabere kilitlerim veya kazanırım kontradan atacağım bir golle. Ha, bu sezon öyle oynayan bir takım Valencia arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size.
Atletico Madrid zaten iç sahada en çok puan toplayan takım. dokuz maçta bir beraberlik, sekiz galibiyeti var. Valencia'nın deplasman kadresi, e, karnesine bakıyorum. dokuz maçta dokuz puan. Yani bu maçta arkadaşlar M S bir olur. M S birin dışına çıkmaz diyorum ben. Şöyle. Hem banko kuponumda hem de e, riskli olan da ikisine de M S bir diyorum. E arkadaşlar Milan Atalanta maçı var. Şimdi şöyle bir şey var. Bu maç yani şöyle baktığınız zaman üç sonucu da açık bir maç. Hani kim kestirir, berabere mi biter? Kimse tam emin olamaz yani şu maçta. Emin olan da büyük ihtimal kahindir zaten. Rüyasında görmüştür. Çünkü hani sıradan bir maç değil. Bir, bir tarafa bakıyorsunuz, tamam Atalanta ligde altıncı sırada, Milan lider. Ama baktığınız zaman arkadaşlar Atalanta bu sezon yani ligin en çok gol atan ikinci takımı. İleri hattına bakıyorsunuz Zapata'lar, Muriel'ler, İliçic'ler, yani takım yani. Milan da yine öyle. İbrahimovic iyileşti. Son maçta iki tane gol attı. Arkadaşlar bu maçta karşılıklı goller olur. Bu maç nasıl diyeyim ki, otur izle. Aslında şu maç Süper, Süper Toto'da olmasa çok zevkli olurdu. Otururduk rahat rahat izlerdik. E şimdi kim kazanacak, kime vereceğiz bilemiyoruz. Arkadaşlar ben şöyle diyeyim size. Bu maçta gene içeride olduğu için, sırf içeride olduğu için favorim Milan gibi duruyor. Ama ben bu maçı sanmıyorum Milan kazansın ya. Ben bu maça tek oynayan arkadaşlar da berabere, e, sürprizci arkadaşlarım için de sıfır iki diyesim var ya. Niye bilmiyorum. Şu maçta Alanya, Atalanta yenilmeyecek gibi be. Sizde de hani Milan M S bir düşünenler varsa yanıltmak gibi de olmasın. Ben bu maça sıfır iki diyeceğim arkadaşlar. Ne olursa olsun. Ee, geldik son maça. Juventus e, Bologna ile oynuyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Juventus bu sezon Pirlo ile berbat gidiyor. Yani açık ara yine şampiyon olması beklenen Juventus şu anda beşinci sırada. on puan gerisinde Milan'ın. Ee, yani Bologna'da çok kötü bir takım değil. Orta sıra takımı. İçeride. Torino'da yani Juventus'a baş verebilecek takım değil arkadaşlar. Banko'da da sürprizde de ikisine de ben M S bir veriyorum. Arkadaşlar tahminlerim bu kadardı. Tahminlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle yukarıdan aşağı geçelim. Beşiktaş'a bir dedik ikisinde de. Fenerbahçe Kayseri yine bir. Bankocular için Galatasaray sıfır iki. Sürprizciler için direkt iki. Trabzon Gençler Birliği ikisinde de iki dedik. Başakşehir'e ikisinde de bir dedik. Ee, Konya Antalya Bankocularda bir sıfır çifte şans, sürprizcilerde M S bir. Denizli Karagümrük Bankocularda sıfır iki. Sürprizcilerde direkt M S iki.
Ee, Gazişehir Hatay bir sıfır ve M S bir girdik. Kasımpaşa Sivas. Ben herkesin Sivas'a yüklenip ama Kasımpaşa'nın kazanacağını öngördüm. Banko'da bir sıfır, sürprizde M S bir. Alanya favori zaten. İkisine de M S bir attık. Mönchengladbach Dortmund maç sonu sıfır düşünüyorum arkadaşlar. Ee, Banko'da da sıfır iki çifte şans. Elche Barcelona ikisine de M S iki. Atletico Madrid Valencia ikisine de M S bir verdim arkadaşlar. Milan Atalanta maçında yüzde altmış beşlik bir kesim Milan demiş ki Milan zaten ligin en formda takımı ama Atalanta ben futbol olarak hiç kötü oynadığını düşünmüyorum. Bu hafta bir sürpriz olursa o da Atalanta'dan olur. Yani şu yabancı maçlarda. O da Atalanta'dan gerçekleşir. Bu maçta ben Atalanta yenilmez dedim. E, bankocular sıfır iki çifte şans. Sürprizcilere direkt M S sıfır verdim. Juventus Bologna maçına da hem sürprize hem bankoya M S bir verdim. Arkadaşlar maçlarım bu şekildeydi. on beş maçın on beşini de değerlendirdik. Umarım geçen haftaki gibi on beşte on iki değil de on beşte on üç, on beşte on dört, hatta on beşte on beş biliriz. Hem biz hem sizler kazanırsınız. Tahminlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Tahminleri benimle aynı olan var mı veya farklı olanlar varsa hangi maçlarımız farklı? Tahminlerimde düzeltmem gereken veya farklı bana bir öngörüsü olan var mı? Şu takımda bak eksikler var. Onu şu yapmada değiştir, diğer takıma ver gibi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlarımdan da bir ricam var. Kanalıma abone olup like atmayı ve videoya yorum atarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.